Arkadaşlar biz şimdi markete geldik. Sepetini verelim Minel'e. Minel al bakalım. Şimdi markete giriyoruz ve her şeyimizi kırmızı alıyoruz. Tamam mı Minel?
Tamam.
Kırmızı abur cuburlar, kırmızı istediğin ne varsa kırmızı renk olan her şeyi alabilirsin sepetinde olana kadar. Şuradan başlayalım bakalım. Bak bakalım şuralarda kırmızı beğendiğin bir şey var mı? Kırmızı bir tane domates bulduk ama bunu almayalım değil mi? Çünkü bu meyve, sebze bizim işimize yaramaz. Aa, yürüyen merdivenlerden bir yukarı çıkalım önce. Önce üst katı dolaşalım,
Anne.
ondan sonra alt kata geliriz, olur mu? Ay.
Diyorum.
Gidiyor Minel. Bakalım şimdi Minel ne alacak? Şöyle marketimizin üst katına çıkıyoruz Minel'le beraber. Korktun mu?
Aha.
Ama korkmana gerek yok. Bu merdivenler bizi yukarı çıkartıyor.
Şöyle bırakayım mı?
Hayır hayır, sepetini bırakma.
Gidiyor değil mi?
Hı hı.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Şimdi bizim kıyafetimiz bugün kırmızı. Kırmızı challenge yapıyoruz. Kırmızı renkte ne varsa Minel'in istediği alacağız. Hadi geç bakalım. Geç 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 geç. Hadi yürü bakalım. Gel şuradan başlayalım.
Hı. O zaman iyi değil mi? Görüyorum.
Kırmızı bakıyoruz. Kırmızı renk alacağız, tamam mı? Bakalım bakalım bakalım. Burada temizlik malzemeleri varmış galiba üst katta.
Urfa'dayım.
Gel gel gel, şöyle bir gezelim gezelim gezelim.
Hı.
Bu tarafa dönelim. Orada şeyler var.
Tamam tamam.
Bezler falan var. Burada da makarnalar var. Galiba abur cuburlar aşağıda.
Aa, ne var? Ben sürprizi burada buldum.
Gel. Aa, ne buldun?
Kırmızı sürprizi burada buldum.
O zaman alabiliriz onu. Oyuncaklar da varmış burada. Kırmızı renk alacaksın ama, tamam mı? Al kırmızı renk bir tane. Aa, balon da buldun. O sürpriz yumurta almayacaksın mı? Hadi al bakalım bir tane de sürpriz yumurta. Heh. Onu mu aldın? Bakayım. Bakalım. Bu daha güzel ötüyor mu? Motor varmış bunda. Aman hep evde olan şeyler. Bunda değişik bir şey var gibi görünüyor. Bu da pembeli kırmızılı, bu olmaz. Bunu alalım. Bir tane de balon bulduk. Şuradan bakalım oyuncaklarda kırmızı bir şey var mı? Aa, ambulanslı istiyorduk aslında ama evimizde de var ambulansımız. Şöyle bakalım kırmızı ne var ne var ne var.
Ay şundan Mihroş'u alsak mı acaba?
Ayşe.
Telefon. Burada kırmızı bir şey yok. Hadi gidelim. Sepetine koy. Sepetine koy. Sepetini elinde tut daha sonra. Hadi gel bakalım.
Ben bunu.
Hadi yürü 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 yürü.
Bunu alsana.
Ben onu tutamam çünkü sen onu tutman gerekiyor. Sepet senin ya. Hadi şimdi aşağı iniyoruz. Aşağıda bakacağız kırmızı renklere. Yukarıda sadece bir tane sürpriz yumurta bulabildik. İn bakalım. Sürpriz yumurta bulduk. Onu aldık aşağıda, yukarıda. Minel birazcık korktu yürüyen merdivenden. Normalde merdiven şeklinde olana biniyor. Bunlara binmedi hiç. Onlardan birazcık korktu. Ama korkmana gerek yok. Ben seni tutuyorum. Gidiyoruz şimdi. Minel bir tane de Türk bayraklı kırmızılı balon aldı. Evde onu şişireceğiz. Oyun oynayacağız değil mi?
Hı?
Gidiyoruz. Şimdi kırmızı renk olanlara bakalım. Ne bulabileceğiz kırmızı? Şuradan gidelim bakalım. Kırmızı neler var? Bir bakalım etrafa. Kırmızı bir şeyler arıyoruz. Şöyle bakalım. Burada var mı? Var mı? Şöyle kırmızı bir tane var. Bak Mine. Şöyle kırmızı bir şey var. Almak istiyoruz. Alacağız mecburen. Kırmızı alacağız dedik. Şöyle başka kırmızı ne var bakalım.
Derim anne. Bunu sepete koyarım.
Sepetimize bir bakalım mı? Ha, evet.
Böyle.
Şurada da var kırmızı buldum bir tane. Biskolata. Bunu da alalım. Daha farklı kırmızı ne var? Daha...
Ben bunu almıyorum.
Hayır ama kırmızı alacağız ya bugün. Bugün kırmızı alacağız. Yarın mavi alırız. Bunlardan alırız o zaman, olur mu? Hadi gel kırmızı başka bir şey bakalım. Çubuklar var kırmızı. Çubuk var. Şu çubuklardan da alabilirsin. Evet. Sepetimizi göster bakalım. Ay düştü. Şöyle tutalım, rahat tutabil. Şöyle gidiyoruz. Gel bakalım. Gel gel gel. O mor, o mor olmaz. Kırmızı bakıyoruz. Şöyle. Ha, evet. Bakın kırmızı buldu. Sarıları da var ama olsun. Al ondan da. Bir tane de Mihroş'u al istiyorsa. Anneciğim onda beyaz var, o olmaz. Gel bakalım. Şöyle şunlardan da varmış.
Hadi gel bebeğim. Gel bakalım Minel, şöyle de bakalım buralarda var mı kırmızı renk. Şöyle geç bakalım. Geç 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 geç. Hep çikolata türü var arkadaşlar ya. Şimdi aldık zaten çikolata. Bir daha bunlardan almamıza gerek var mı? Bence yok. Ha, onlar da kırmızıymış. Bakın kırmızı buldu bir tane daha. Onu da al bakalım. Koy sepetimize. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Aa, şurada da tokalar var. Belki burada da kırmızı renk bulabilirsek alırız. Şöyle kırmızı bir şey var. Almak ister miyiz? Çok beğenmedim ben ama. Ondan sonra.
Çok az.
Çok mu ağır oldu? Ver bakalım ben tutayım o zaman. Bak bakalım sen başka kırmızı bulabiliyor musun? Bulabilirsin, onları da alalım. O çok da güzel değil anneciğim be. Başka kırmızı bulur musun? Beğenirse. Siz beğendiniz mi arkadaşlar bu tokayı, yorumlarda yazabilirsiniz. Bunu mu alalım? Bunu mu alalım? Hadi bakalım gel. Şöyle bir bakalım şuna. Evet hadi gel gidelim bakalım şöyle. Şuralarda şampuanlar var. Bunlardan zaten alamayız. Aa, hadi gel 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 gel. Karşıda ben bir tane sakız buldum. Hem de kırmızı renkte. Senin sevdiğin sakızlardan. Bak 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 bak. Oo.
Kırmızı.
Bunu da sepetimize al. Sepetimizi kırmızılarla doldurduk. Şimdi biz bunları alacağız ve eve gideceğiz. Oyuncak bulduk. Şimdi oyuncaklara koşturup gidiyor. Bakalım binebilecek miyiz oyuncaklara? Hadi bin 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 bin.
Buna.
Aa, bozulmuş onlar galiba Minel.
Anne bana.
Tamam bir saniye. Binebilir misin kendin? Binemez misin? Ben sana yardım edeyim, dur. Oo.
Anne.
Bakın Minel nereye bindi? Minel oyuncağa bindi gidiyor.
Anne sen param var.
Anneciğim ama ondan bozuk para gerekiyor. Benim üstümde bozuk param yok ki. Bir de bozulmuş galiba o. Baksana kilit vurmuşlar oraya. Hadi sen sür öyle. Sür sür sür. Uçaktasın. Uç bakalım. Uç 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 uç. Minel uçuyor. Minel el sallamak ister misin?
Işık Yeni yeni bakar mısın?
Evet arkadaşlar, Minel bastı düğmesine, ışıkları yanıyor, görüyor musunuz?
Biliyor musunuz? Güzelce oynuyorum.
Arkadaşlar şimdi biz aldık, evimize geldik. Kırmızı challenge'ımızı yapmış olduk yani. Bir sonraki videomuzda ya da daha sonraki videolarımızda hangi renk challenge yapmamızı istiyorsanız bize yorumlarda belirtiniz lütfen.
Anne güzelce oynayalım mı Dışarıda.
Hoşçakalın. Dışarıda mı oynayacağız?
Hı hı.
Hoşçakalın arkadaşlar be.
Hoşçakalın.